Aferin, iyi halt ediyorsun. Annen düzelseydi de öyle gitseydin bari.
Okumaya gidiyorum Aslı. Artık hepimizin çalışması lazım. Okuyayım da bari mesleğim olsun.
Ressam harika meslek. Kesin milyonları götürürsün.
Yapma böyle aşkım. Dünyanın öbür ucuna gidiyor. Üzülürsün sonra. Nilüfer. Hadi iyi yolculuklar.
Sağ ol Taner.
Anne. Küsme bana. Bak uçak düşerse çok pişman olursun. Keşke kızımı sarılıp öpseydim dersin. Anneciğim. Annem sarılmayacak mısın? Öyle olsun. Ama sadece sen kocanı kaybetmedin. Asıl ben sana küstüm. Bebeğim, bebeğim. Seni çok seviyorum. Sakın unutma. Uçağı kaçıracağım.
Elif neredesin ya? Yalnız bıraktın beni.
Gel sana yolda anlatacaklarım var. Sabah Tahir amcaya gittim. Sana selam söyledi.
Başka ne Tayyar amca? Onu söylesene Elif.
Bu arabayı şirketten mi ayarladılar?
Elif bilmiyorum. Bahar falan ayarlamış. Hadi ne olur söyle.
Ne desin? Nilüfer'den hepsi pek iyi karne istiyorum dedi.
Ya çok, çok kötü espri ama.
Seni çok özleyeceğim biliyorsun değil mi? Şimdi annemi daha iyi anlıyorum. Arkada kalmak gitmekten daha zormuş. Anneme çok iyi bak olur mu?
Çünkü ben annemi daha önce hiç böyle görmedim ve belki biraz da o yüzden gidesim var. Dayanamıyorum.
Biliyorum canım.
Seni çok özleyeceğim.
Ne oluyor? Kimsiniz siz?
Selam. Devam et. Kes sesini. Birazcık keseceğiz.
Nereye götürüyorsunuz bizi? Hayvan bırak!
Kapa çeneni. Elmaslar nerede? Ha? Zamanın doldu. Sözünü tutmadın.
Yemin ederim bulamadım.
Bak bana sakın numara yapma. Ha?
Yemin ederim bilmiyorum.
Şş, Elif sus. Sus. Acaba diyorum. Buldun da bizden mi saklıyorsun? Ne de olsa batmışsınız. Para ilaç gibi gelirdir.
Hayır, yemin ederim bulsam size getirecektim ben. Getirecektim.
Ablan yalancı çıktı. Hadi sen anlat.
Ne olur yapma, hiçbir şey bilmiyor.
Ha sen biliyorsun yani. Bilmiyorum. Öğreneceksin.
Nasıl öğreneceğimi bilmiyorum.
Zamanın az. Tamam mı? Ben soru sorunca cevap verilecek. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hanımefendiye yardımcı olun.
Söz veriyorum bulacağım. Yemin ederim. Şimdi lütfen bırakın gidelim.
O kalacak.
Hayır! Elif! Elif! Hayır! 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 Abla beni bırakmıyor!
Ne yaptınız?
Bekliyoruz işte.
Niye bağlamadın lan sen bu?
Metin abi gelince gitmeyecek miyiz abi? Niye bağlıyoruz ki?
Olsun, ne olur ne olmaz. Lan! Ulan ben sana telefon at demedim mi? Gerizekalı.
Abi bu kız öyle çok cırladı ki. Unuttum vallahi.
Allah Allah.
<laughs> Yapma. Ablam verdi onu ne olur. <laughs> Ne olur.
Ha. Nilüfer Hanım'ı arabaya götürün.
Hayır! Hayır! Nereye götürüyorsunuz? Hayır! Hayır! Bırakın!
Yeni odam burası. Tuvalet de orada. Hiç bağırma demeyeceğim. İstediğin kadar bağır.
Bırakın beni ne olur. Ne olur bırakın beni. Ne olur bırakın beni.
Mert yeter artık. On bin kere aramışsın ya. Manyak mısın sen? Babam öldü benim, babam. Ben New York'a gidiyorum. Okumak için. Ve eğer bir daha beni ararsan, beni bir daha rahatsız edersen, sana yemin ediyorum babanı arayıp yaptığın her şeyi anlatacağım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Mert Bey uyandınız mı?
Gel kaptan gel.
Geldik İstanbul'a, babanız da sahilde.
Şahane.
Ne yapıyorsun sen?
Kalk. Ye şunları. Geberip gideceksin yoksa. Kağıtta ne yazıyorsa oku. Bir de ağlarsan iyi olur.
Elif'e ne yaptıracaksınız?
Okusana ulan!
Elif'e kötü bir şey yaptıracaksınız, okumayacağım.
Bana bak. Ablan istediğimizi yaparsa seni serbest bırakacağım. Ona gideceksin. Yoksa benimle burada kalmayı mı tercih edersin? Ha? Benim için hava hoş.
Bunun çeşnisi bol olacak böyle. Olmadı mı tadı çıkmaz. Bol bol soğan olacak bir de. Oh! Ondan sonra bol limon. Böyle limonu güzel bir sıktın mı yemin ederim böyle ağzım sulandı be. Al bak bakalım daha önce yedim mi böylesini? Bak bunu yemezsen şalgam da vermem ona göre. Gel. Sen bilirsin. Zaten böyle kürdan gibi kadınlar benim çok hoşuma gider. Dişlerimi gıcıklatırlar. Bir yudum da olsa bu sudan içeceksin.
Hiçbir şey yemeyeceğim de içmeyeceğim de.
Gebermek için yapıyorsan eğer zahmet etme. O işi biz yapacağız zaten. Şimdi yaşaman lazım, iç şunu.
İçmeyeceğim.
Çıldırtma ben kadını. İç şunu!
Ne yapıyorsun?
Abi hiçbir şey yiyip içmiyor. Çıldır. Çık!
Niye böyle yapıyorsun? Bak belli ki zaten bünyen zayıf. Hastalanırsın. Sana iyi bakmam lazım. Beni ablana karşı mahcup etme. Sana çok büyük bir sürprizim var. Bak eğer uslu bir kız olursan ben çok eğlenceli biriyimdir. Her an şaşırtabilirim.
Yeter, bakıp durma artık bana.
Benim bir suçum yok. Güzelsin. Kız eve geldi. Bakın bir buraya.
Elif, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bak gördün mü, yine ikisi bir oldular bize karşı. Artık neyse çevirdikleri oyun.
Oyun falan oynadığımız yok Aslı. Pardon. Alo.
Anneni ver.
N- nasıl yani?
Korkma, anneni ver, anneni.
Bak. Sakın yanlış bir şey söyleme. Sana ne dediysem onları tekrar et, tamam mı canım?
Anneciğim sana.
Bana? Efendim?
Anne!
Kızım?
Anneciğim.
Nilüfer, neyin var? Neden ağlıyorsun? Nilüfer ne oluyor kızım?
Ne oluyor anne ya?
Arkadaşlarım kötü bir şaka yaptılar anne. Yok bir şey.
Aşk olsun Nilüfer, aklımı çıkardın, bir şey oldu sandım. Yokmuş bir şey. Neredesin sen? Hani gelecektin?
Anne seni çok özledim.
Hani neredesin o zaman?
Ee, şey, okuldan burs için aradılar beni. Görüşmeye çağırdılar. O yüzden gelemedim ben.
Aa, bunlar ne hoş. Ne güzel haberler meleğim. Kesin mi peki burs?
Ne bursu ya? Nil burs falan alamaz ki.
Ee, çok çalışırsam kesin. Ben Mayıs'a kadar yokum anne.
Ben gelirim bebeğim. Duramam ki seni görmeden.
Anneciğim benim kapatmam lazım. Arkadaşımdan arıyorum zaten.
Bak hemen bir telefon al.
Tamam alacağım. Seni çok seviyorum.
Ben de bebeğim, ben de meleğim. Ha. Kapadı.
Bravo. Tamam, başta biraz yalpaladın. Ama sonunda çok güzel toparladın, aferin sana. Şimdi sana söz verdiğim sürprizi patlatıyorum. Hanımefendiye banyoyu hazırlayın. Eşyaların falan da burada zaten. Üstünü başını değiştirirsin. Sen aynı elbiseyle on saatten fazla duramazsın. Güzel. Nilüfer. Yine görüşeceğiz. Misafirimize iyi bakın. Mutlu olsun. Bir şey daha var. Ee, bu ablanın sevgilisinin adı neydi?
Elif'in mi?
Evet. Adamın adı ne?
Elif'in sevgilisi yok ki.
Ha, sen bilmiyorsun demek.
Yok. Olsa ben bilirdim. Elif'in sevgilisi falan yok.
Tamam. Teşekkür ederim küçük hanım.
Abi ne yapıyorsun sen?
Sana ne lan? Yürü git işine.
Dua et Metin abi ebelemedi seni. Bizi yemin ederim çık şuradan.
Oğlum baksana ne kadar güzel bir kız. İlik gibi.
Başımız belaya girmeden çıkalım şuradan abi.
Ulan sen ne deniyor bir adamsın. Böyle bir kız ancak dergilerde görürsün oğlum. Şansımız gülmüş işte. Allah göndermiş bakın diye. Bırak biraz sevap kazanalım. Fena mı?
Hadi çıkalım Sıtkı abi, bak kız uyanacak sonra bağıracak, al başına belayı. Hadi çıkalım şuradan.
Tamam yürü git. Bak tamam yürü. Uyumadığını biliyorum.
Aha, yanlış zamanda mı geldim güzelim?
Çık dışarı.
Ayıp oluyor ama.
Çık dışarı dedim sana.
Buralarda bir yerde olmalı. Tanıdık geldi mi?
Gözlerim bağlıydı, görmedim ki. Ömer, orada bir kulübe var. Bulmuş olabiliriz.
Ne yapıyorsun? Sakin ol. Dur.
Orası olabilir.
Tamam, sakin ol. Sessizce arkamdan gireceksin. Unutma, söz verdin. Sözünden çıkmak yok. Gel.
Çık dışarı lütfen, lütfen, lütfen. Yapma yavrum, yapma.
Abi bu kızı sana emanet etmedim mi? Abi. Ha? Sana emanet etmedim mi? Abi.
Tamam, tamam korkma. Su? Sen böyle yapınca gerçekten üzülüyorum. Sana söz, bundan sonra burada sana kimsenin zarar vermesine izin vermeyeceğim. Tamam mı? Bak sana söz. Bir daha bu kıza yaklaşırsan seni öldüreceğim oğlum.
Tamam abi.
Ne dedin?
Tamam abi, yemin ederim elim bile sürmeyeceğim.
Bu it o kıza bir daha yanaşırsa seni de keserim, seni de keserim. Korkma, korkma benim. Bak kontrolleri sıklaştırdım. Sırf sen huzursuz olma diye. Hatta belki bu gece burada bile kalırım. Korkma, her şey eskisi gibi olacak. Yine dilediğin her şeyi yapacaksın. Ablan seni çok seviyor. Senin için uğraşıyor.
Ablam iyi mi?
İyi iyi. İstersen hava alalım biraz. Yürüyelim, sana iyi gelir. Yalnız dışarısı biraz soğuk, üstüne bir şeyler al. Hadi.
Hava mis değil mi?
Hı hı.
Üşüdün mü?
İyiyim böyle.
Nilüfer. Ne güzel bir tınısı var. Adını neden Nilüfer koymuşlar?
Bilmem.
Tek kokmayan çiçektir Nilüfer. Ama çok güzeldir. Senin gibi. Yaprakları öyle kusursuzdur ki üzerinden akan su bütün pisliğini alır götürür.
Ben bile ismimin anlamı hakkında bu kadar çok şey bilmiyordum.
İyi işte, biri sorarsa söylersin artık. Ayrıca gülmek sana çok yakışıyor. Biraz oturalım ister misin?
Olur.
Tamam. Ah. Yürümek iyi gelmiştir sana.
Evet, çok sağ ol.
Ne demek? Çocuklara söyleyeyim mi çay koysunlar?
Yok. Şey, e, bir bardak su alabilir miyim acaba? Boğazım kurudu da.
Tabii.